Evet arkadaşlar, albinomuz ikinci yumurtasını da yapmış. Yakında diğer yumurtalarını da yapacak inşallah. Maşallah diyelim albino sana. Evet, gayet iyiler. Albino kırmızı göz. Sırt rengi turkuaz. Çok güzel bir kuşum, süt beyaz. Maşallah. Babamız burada, jumbo kırma. O da fazla rahatsız etme demek istiyor. Ama biz de çekmek zorundayız. Evet, yuvadan bakıyor. Kapatalım. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Tamam, kapatıyorum. Tamam. Tamam, kapatıyorum. Hadi bakalım, rahat bırakalım kuşlarımızı. Evet.